Merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's otuz birinci bölüm bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün on yedi Haziran iki bin bir. Evet Freddy, seni dinliyorum. yirmi dört Haziran, zaten bir hafta kaldı. Gidelim o zaman. Ama şu iki şeytanı almıyoruz. Chica şeytanın, şeytanıyla Foxy, sen, ben, Bonnie üçümüz gidiyoruz. O iki tane geri zekalı kalıyorlar tek başlarına. Bana oyun yapar ha o, o Golden Freddy. Hafızamı kaybettiğimde bana günlerce yalan söyledi o adi şerefsiz. Sonra da Chica ile evli olduklarını saklamışlar beş yıl boyunca gözümüzün içine baka baka. Biz arkadaşız ya. İnsan arkadaşlarına, arkadaşlarına böyle şey yapar mı? Bunlar ne biçim insanlar ya? Evet, bu tarz insan bunlar. Bunlarda namus ne, ne gezer? Bunlar namussuz, şerefsiz bunlar. Ha bak, e, bana bildirim geldi bir yerden, mesaj işte. E, bu komşu köyden dedi ki e, bugün Ramazan'mış, e, şey işte oruçluysa, yani oruçluyuz herhalde. Oruçlu musun sen bugün? Evet evet hepimiz oruçluyuz. Bu Fox şeyde, Golden Freddy'de, Chica'da, ben de, Bonnie'de oruçluyuz. Sen de oruçlusun. Ben de oruçluyum. Dedi ki e, iftarı beraber yapalım. Yani iftarı açalım dedi. Yani orucumuzu yani işte bozalım. Yani işte ezan okununca dedi. Yani ne dersiniz, gidelim mi? Yani olur. Benim için bir değişiklik olur. Ee, ondan sonra da hem bavulumuzu alıp gideriz oraya. Belki orada kalırız. Orası hem bizim yeni bir hayatımızın başlangıcı olur. Bayağı da uzak hem. Şu Bonnie ile Golden Freddy gelirse de ayrı bir ev tutarız onlara. Onların ikisi kalırlar. Karı koca ne de olsa onlar. Kalsınlar tek başlarına ikisi de. Biz onlarla görüşmeyeceğiz bundan sonra zaten. otuz birinci bölümün sonu. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu videoya istediğiniz beğeni ve istediğiniz like atabilirsiniz. Görüşmek üzere, abone olmayı unutmayın.